Şekilde hızlıca ordu yaptım.
Ya çift ev de yapabilirsin ama dediğim gibi 2-3 taburdan biraz kısıp hayaletin ne olursa olsun.
Öyle öyle. Öyle bir hata yaptık zamanında.
Daha dün aman koyayım.
Yarrağı
Ha yarrağı yedik.
Belki de Fırdaş.
Statüm
bağlanamayacaktık bu oyunda bağlan.
<laughs> Allah Allah illallah.
Piyadeden koca olmaz, alacaksan komando al, dağların aslanı komando.
Rush Rush mı yapak mancına mı gidelim? Bak bana şimdi.
Karşı bir görek bakalım ya. A mı diyeyim B mi diyeyim?
Abi orta Mordor. En üst açıyorum en üstü. En üst Gondor. Orta
Açıyorum.
O,
bir de İsen var. Mordor, İsen, Rohan, Gondor.
Rohan. Orada risk.
<laughs>
Ortağım siz yapışın amına koyayım orada.
Bence bak. Full Mordor'a yapışabiliriz. Full. Ben de İsen'i kuşla tutarım. Onların kuşa tek atacak bir şeyleri var mı? Var. Tutamam o yüzden. Eowyn basarlar.
Onlar bana Mordor Rush atacaklar mı? Atacaklar yüksek ihtimal.
Ne diyorsunuz? Hepimiz Knight gidek. Ben Suat tutmayı oynayayım. Siz de Mordor'u yıkmaya mı oynarsınız?
Eğer o Mordor rush atarsa yıkılır amına koyayım. Sen değil o yıkılır.
Aynen.
Onlar troll yetişecek. Bana bir şey yetişmeyecek ama.
Şimdi
Ha, nereden troll yetişecek o?
kanka İsen gelip
Helan tek Mordor ya.
Tek Mordor tek.
O troll gidiyor kanka. Binaları erken yıkılmasın diye girmişlerdir onu. Onun troll gitmekten başka kaçarı yok.
Tam rush'ı ben yiyeceğim.
belli olmaz kanka. Ben yekten Knight'a gidiyorum.
Müslüm sen Suat'a direkt Elendil gayret mi bassın?
O da olabilir. Direkt Elendil hayalet. Ben de Saruman beklerim.
Kanka işte adamlar onun şey yaparlar.
3 tane Drummer alır gireriz. Tek sıkıntı 2 tane Gondor yeşilliği yiyeceğiz. Ondan da ona göre oynayıp işi fişi çekebiliriz bak. Da Suat ortada işte. Tek sıkıntı o.
Şimdi yerde
Sen karar ver kanka. Ben şimdi Aycı elimde fazla o da şey yapamam.
Kanka
Lan bunlar gözü nerede
Kanka
tamam eledim.
kullanacak acaba?
Suat ortada ya, direkt yapışamayabiliriz işte. Geç gelişecek bir tık. Ondan tereddüt ediyorum ben de.
Ama keşke şeyler açaydık dondururduk.
Kanka ışıklar var mı ki belki
Şurayı açtım mı? Yok, diğer tarafa alıyor.
falan.
Ayrıca direkt almamış bile lan. Benim farm evlerine vuruyor.
Ne diyorsunuz? Eğlenceli mi gömeyim ben? Ama işte dediğim gibi kanka Suat'ı rushlarlarsa Suat pat kütür yıkarlar yani.
Sen kuşunu bas kanka o zaman. Efe de.
Kanka kuşa da tek atarlar. Bence kuş da basmayayım. Ben knight yapayım.
Tamam. Ben Knight gidiyorum ben de.
Bunlar şey,
Bu Sasa Gaming ne yapmış ya?
Sen ne yap? Furkan sen ne yap?
Ne kanka?
Sen ne yapıyorsun kanka?
Ben Knight.
Knight. Hani ilk bir Suat'ı tutak da ondan sonra zaten vurur geçeriz.
Ha, nasıl?
Suat'a
Hadi lan Mami.
sevmiyormuş.
bunun okçu kuleleri tam palant yok değil mi? Aynen.
Var bende şu an bir tane. Geldi.
Atsana. Direkt IZ at. Direkt. Şey, ortam order at. Orada okçu kulesi yoksa direkt kılıcı aldım öyle gireceğim.
Order ortam order açık ya zaten.
İki tane var.
Kanka okçu kulelerini göremiyorum.
Öndekini göremiyoruz.
Aa, attım attım.
Var kanka.
Gireyim mi? Kılıçla direkt.
Kılıçla girip alabilirsin.
Dondurabilirim.
Ama eriyorsun yani.
Deneyeceğim ya.
Tamam. Azdırmanı at kanka. Güzel yere kurmuş trollemi. Onu diyor herhalde.
Işık basacağım ben kanka.
Bende de var ışık.
Harcama sen harcama. Yetişmeye diyeceğiydi de.
Suat seni şuraya bir yeşilli ben attım.
Ben de önüne atayım yeşillik.
Yok yok. Onlarda da Gondor var.
Var mı? Tamam. Hele onlarda da onda var amına koyayım doğru ya.
O zaman full rush atıyoruz. Oyun full rush'a dönüyor.
Ben Knight'larım hazır kanka. Bir
Ben zırh almamış mıyım lan?
O Gondor'u kuş basacak büyük ihtimal ha. Açtım Gondor'u.
Suat sen e-oyun bile basabilir kanka.
Aynen. O kuşa ne yaramayacağız?
Kuşa.
Kanka yok şey market gitmiş, hayır market gitmiş.
Ama bak bir daha onu dikiyor. O troll yetişmediği için kuşa gönderdiler şu an.
Tamam Suat ev şeyi bassın, Arven bassın. Suat çok yeşilli basmışsın ya.
Ya aman abi zaten tek oradayım. Ne yapayım oğlum? Nasıl tutacağım ben o isemi?
Kanka Knight var, ışık var.
Sen artık oraya dön yani.
Sen rush atmıyor şu an ortada.
Döndüm ya orada.
Bir iki atacak.
Beyler Eto azdırman var mı?
Yok kanka.
Aslında şu troll evini şu an alabilirim Knight'larla. Azdırma.
Bak önünde pipin var.
Azdırma olsa.
Azdırması alabilir mi? Alamam.
Zannetmiyorum.
Bir deneyeyim yine de.
Kanka azdırmama çeyrek var.
Alamaz ya. Kanka yetişir, troll yetişir.
O pipini ben keseceğim Suat, tamam.
Bir deniyorum yine de ya.
The enemy holds these lands.
Çok eriyor ya okçu kulesini.
Gir gir dene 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 azdırmam dönüyor. Dönüyor.
Tamam.
Bak kuş burada, kuş burada kanka. Gördünüz mü? Üstteki goblinde.
Kuşa ne yaramayacağız?
Çıktı troll ya.
Gir ya.
Suat sen neydi? Oradan düşeceksin de.
Ben
Yıkılacak ama. Hadi yıkılacak aynen.
bir Faramir
Aynen bir daha yıktık troll evini.
güzel.
Ben Saruman bekliyorum.
Bana giriyor.
Amar çiğ.
Bana giriyorlar.
Gördüm çiğniyor. Kuş var işte, sıkıntı orada.
Abi daha yıktırdılar troll evini. Kanka ışıklık bir durum var mı?
Atlar
Yok şu an
Yok.
içeri ya.
da Suat'ı bunlar Suat'ı oyunu oynatmayacaklar bunlar ya.
Kuş geldi kanka. Kuş geldi güzel. Direkt al kanka.
Suat direkt kuşa çık.
Azdırma falan.
Yok kanka Knight'a kullandım.
Müslüm Ezez hiç durma kanka. Kanka kuşa çek kuşa.
Eziyorum kanka, eziyorum, sıkıntı yok.
Kanka çığırdı ya.
Ha.
Ananızı sikeyim. Bizim ben ananızı sikeyim. Amına koyduklarım Mevlana gibi.
Ya altılık yeşil bundan sonra oraya kuş sokmaz. Ben Saruman'a bastım.
Tamam bunlar şey oldu tamam.
Eowyn geldi.
Çek kanka o yeşil evini de tekrar. Güzel evini de öldü.
Suat yeşilin kaç?
Bu troll evi yeni dikiyorlar.
Bunlar
Bak.
Oo.
Rohan'ı ne yaramayacağız? Rohan mesele.
Ben Suat'ı bir eğlendir gömdüm.
Aynen Rohan şey dolanmaya başladı yukarıda. Müslüm Rohan'ı sen yiyeceksin.
Kanka ben şu an senden çıkmayacağım.
Eto orta Mordor'u görüyor musun?
Çık çık. Benden çık.
Görüyorum.
Benden.
Saruman çıksın istersen 3 grup 2 tabur Knight'la bir girek.
Tamam.
Ne diyorsun?
Olur kanka.
Bir tane trollü var zaten.
Aynen.
Abi ben Suat'ı tutmaya çalışacağım.
Kuşları da yok.
Kuşlar da yok.
Ben Suat'ın farmlarını dolanıyorum. Bunlara farm da aldatmayacağım.
Gel Knight'lar yanıma gelsin ben.
Ortağım ben kalemin önüne yeşillik atıyorum.
Saruman yeşil atmış.
Ben kalemin önüne yeşillik atıyorum.
Atma atma. Gondor kullandın mı?
Benim yeşilim döndü. Atabilir kanka.
Dönmüş.
Tamam.
Atıyorum.
Şah açtı lan bu. Şu kan gel benim yanıma gel.
Kuş geldi. Kanka alsana kuşu.
Boş geliyor.
Bende şey yok ki.
Müslüm teki yapıştır Müslüm.
Tamam geliyor.
Müslüm teki yapıştır.
Geldim kanka.
Yapıştırdım kanka, yapıştırdım.
Lan Nazgül de geldi ya.
Nazgül de gelmiş lan. Eto pike koymuşlar oraya da. Gel girek kanka istiyorsan.
Faramir çöktü. Allah kahretsin.
Kanka oraya ne yapar?
Düştü Faramir.
Kanka troll çoğalmadan yıkabiliriz aslında.
Attım tek.
Suat
Faramir 4 oldu.
Gel şimdi.
pikesi verdi.
Gel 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 gel. Heh, hepsi aldı şu an. Go.
Çok pike var ama ya.
Ben pikelere Uruk'la yapacağım. Pikelere Uruk'la Saruman'la yapacağım.
Tamam.
Sen hafif benden şöyle gerili gir.
Rohan soldan yapıştı kanka sana.
Tamam.
Suat'ın ordusu kalmadı ki kanka.
Kanka yapacak bir şey yok şu an.
Suat'a troll evini alabileceğim mi Eto?
Deneyeceğim.
Tankın da yok değil mi senin?
Yok.
Lan bunlar Nazgül ölmemiş ki.
Bunlar bir yere
Nazgüller şeye çıkacağım ben hop. Allah aşkına. Çekil ya. Heh.
Suat ben de aşağı yukarı gidiyorum kanka bu arada.
git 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 git.
Gelip vurabiliyor musun şu Nazgül'ü?
Yürü Müslüm Müslüm yürü yürü.
Kanka ata bindirdim getiriyorum Faramir'i. Da Rohan geldi oraya.
Rohan'ın bir şeyi yok. İki tabur. Rohan'da bir şey yok. Gir Müslüm.
Suat sen ordunu şey yap kanka.
Kanka ben Uruk'la Pike kovalıyorum.
Tamam tamam.
Tamam.
Ben bir hayalet de gömdüm Suat'a.
Şey yıkılmayacak ya.
Kanka
Rohan'ın dibindekiler.
yıkılacak yıkılacak. Ben yıkacağım orayı.
Saruman'a koşuyor şu an abi.
Canlar Sarman'a.
Ben dondurdum. Hadi lan hadi lan.
Nerede Sarman?
Gidin şu.
Faramir'e o Nazgül'e tek attım. O Nazgül öldü kanka.
Eto Sarman'ın canları. Ana kuleye Müslüm.
At o geliyorum o zaman.
At at at.
Öldü öldü san.
Can at can at.
Yıkıldı bura.
Tamam Saruman'a can
Güzel.
Can at.
Knight'la şeye de gömülürüz.
Şeyim 5 oldu.
Attım. Gir gir.
Batak atacağım ben.
Faramir'im 5.
Bak ben kaçmazsa batak atacağım. Kaçıyor. Ben bu kuşa bir sıkıp kaç.
Kuş geldi zaten kanka.
Çıkıyorum ben. Suat çıkıyor. Suat'a çıkıyorum.
Çık çık kanka.
Faramir'le vur kanka, vur vur.
O Faramir 5 Faramir statüsü asılacak lan çok az bir zaman sonra.
Şimdi ne kaldı?
Suat sen paran varsa Arwen de bas kanka.
Arven'e marven'e şey yapmasın.
Aynen aynen, basma basma sen.
Parası varsa kanka.
Sence var mıdır?
<laughs> Gel yoktur amına koyayım.
Faramir'e dikkat et Müslüm.
Şimdi onların Rohan'ı bir yere yönelmeden bir şey yapmamız gerekiyor. Ben sağlam 1,5
Ortamdan
Benim şeyi çekiyor ya.
batak.
Faramir çekiyor öldü Faramir.
Vurdur Suat, vurdur. Ateşim var, vurdur.
Geldi.
Aha geliyor, vuruyor lan.
Ana Suat mı lan? Işık basmasın ama.
Lan sarmanın keşke aramızda.
Güzel yedilik ordu.
oh be beyazlar al.
3 güzel.
Güzel güzel.
İyi yedilik oldun kanka. Aynen.
Oo çok güzel ya. Valla adamlar Suat'ın yapamadığını yaptı amına koyayım.
Lan şeyi iptal ederdim ya. Boşuna aldım.
Şu soldaki yeşillik bizim, tamam.
Beyler statümüz de çok fazla. Ben eğlenceli. Hala Suat toparlandığında vurup vurup geçiyoruz.
Suat'a hero koyarsak Suat.
Rohan bana ent dikiyor ya. Rohan bana ent dikiyor. Herhalde.
Kanka tutarız bence Rohan'ı.
Rohan'da bir şey yok aynen. Ben Knight'larla bile tutabilirim.
İmkanı yok. Yıkamaz seni.
İşte ama şey var. Bir kuş çift Nazgul gelebilir kanka. Aha geri döndü.
Kanka beşlik bir Faramirim var.
Ben kuş bastım, Faramir'im de var. Lan beşlik Knight'lar ölmeyin lan.
Ben Rus da yollayacağım sana.
Gitti beşlik. Aha kaçtım.
Mecbur gidecek kanka.
Ölmeyecek.
Kaçtım aha vallahi kaçtım. Ben onu suda çoğaltırım şimdi.
Ben Python'ya başlıyorum artık. Sadece Python'a. Lurs'u senin ülkeye bırakacağım ben Furkan.
Tamam.
Müslüm,
Suat kanka sen 2-3
Gondor mancınık.
Ya da kendinde dursun.
daha 2-3 daha
Ne olur ne olmaz.
Müslüm sen az kuş şey getir.
3 kanka bunu.
Ordu getir.
Tamam kanka bende bir sürü orada var zaten.
Şu an açık ülkeler, tek açık ülkeler Isengard değil mi? Suat'ın toplanmasını bekliyor.
Aynen Suat'ın toplamasını bekliyorum.
Suat'a da işte Müslüm yukarıda mancınık kitle.
Statüsü
Knight'larla.
Kitle aynen.
Mancınık mı?
Aynen mancınık akıtacak o.
Aynen mancınık dönmüş adam.
Ha dur. Aynen lan mancınık demiş. Kuş var mı kanka?
Kanka şu an yeşillik avantajımız boru gibi değil mi?
Kuşum var.
Bizde 4 yeşillik var. Adamlarda 3. Yok lan 4 Rohan var.
Kuşlar açabiliyor musunuz mu?
Açmam yok. Müslüm sen kendi kuşunu yollasan daha iyi olur.
Suat var mı?
Benim kuş giderse savunmasız kalırım.
Bende kuş yok kanka. Kuş yok.
Müslüm.
Hı.
Dur. Misil dur bunları da bas. 50 armor 50 armor.
Aha gördüm gördüm.
Güzel güzel güzel.
O aydınlatın şey kasacak. Knight'ların içine biraz sokacak. Bizim löte güç yüklenmemiz gerekiyor güç olarak.
Isildur'u da bastım. Ben de bütün statü var.
Adamlar düştü. Eşitlikle eşitiz. Sokmuşum mancına, tamam mı? Yedilik löt okçusu var.
Ya mancı zaten iş yapmaz. Bunlar çaresizlikten mancı. Hiçbir çaresi yok.
Aha Knight'a döndü. Bıraktım ancını.
Mecbur atacak kanka. Buradan geçiremez ki aşağıya mancını.
Ben şu an full kapasite. Suat'a bir elendil bastım.
Ben de fullenmek üzereyim. 200 komuta puanı doldurmak üzere.
Şu ortadan bir şey geçti, gördün mü?
Ne kanka? Bir şey mi geçti?
Oradan bir şey, aynen bak.
Tamam kuşlarla geliyorum yanına. Kuş diyorum Knight'larla. Suat çık kanka. Gelin.
Çıkıyorum.
Artık çık kanka.
Bunlar Eto'ya. Sarımanak mı Eto?
Değil.
Tamam ben sana can tutacağım o sarımını.
Fizik gücüm sıfır. Burayı ha dedim yıkamazlar zaten.
Yeşillik atarsa ben bozacağım direkt. Suat yapışıyor Eto. İstiyorsan sen de girebilirsin. Kanka ben Knight'larla giriyorum. Girdim. Yapış yapış. Müslüm sen de getir.
Getiriyorum.
Kitledim onun bir hero'sunu da.
Tamam.
Suat'a azıma falan atın.
Yeşili bozuyorum.
Ben bozuyorum.
Boz kanka.
Yeşil bekledim. Tamam.
Tamam sen boz Furkan. Boz boz Furkan.
Bozdum.
Ben en son bozacağım kanka.
Kanka burada biçilecekler. Pike'lar araya girdi.
Suat bak şurada iki tane hero'su var Suat.
Suat'ın statüsü
Biri kilitlenmiş. Güzel. Can lazımsa söyleyin.
Elendil 4.
Bozdular.
Kuşa çek.
Bozdum. Bozdum ben.
Kuşa çek.
Kanka ora bitti bitti şu an.
Ben o zaman şu Knight'ları bir canladım.
Hero çek sadece. Orada hero çekeceksin. Hero kalmadıysa istediğini yap. Bir daha
Bozdular.
Ben can arkanda bozuyorum ben.
bozdular.
Bozuyorum. Tamam bu. Seri seri.
Kanka ben çıkıyorum.
Boz.
Burada full pike. Eritiyorlar. Suat alır.
Nerede pike var lan? Hani pike?
Kanka pikeleri kaldı arada.
Tamam çıkıyorum.
Yok lan onlar benim.
Lan.
<laughs> Şerefsiz.
<laughs>
Ben de diyorum amına koyayım ya. Nerede pike?
Vallahi <laughs> kafa karıştı.
Şimdi istediğimize gidebiliriz ya.
Kim kaldı? Açık kim var açık?
Altta izi var kanka.
Tamam bir sene yapacağım.
Suat'ı biraz deflememiz lazım ama.
Eğer
Sua'da ben Pike bırakacağım. 2 bot.
Çünkü Knight döndü o.
şöyle bir şey yapayım da ben Suat'a boş bırakmayayım Suat.
Müslüm Knight'ları çek Gondor'un oradaki kanka. Üfleyecek.
Tamam ben Suat'a Knight bırakacağım. Pike bırakacağım.
Ben de Suat'a.
Müslüm çekler üfleyecekler.
Ne gidiyorsun oğlum? Çekiyor mu zaten?
Neyse tamam. Ben şuraya gidiyorum. Gondor'un önü.
He. Ya üflesin kanka, sıkıntı yok ya. Al hibe diyor.
Tamam. Tamam.
Gandalf kesecekler amına koyayım.
Dağların aslanı aman şahini.
Ben Suat'a yığdım kanka. Bir harcamak lazım.
İyi kanka.
Sen yığılmana gerek yok.
Kanka sana bir girerlerse cici olur.
Aynen sıkıntı olur bak. Çok night olabilir.
Aynen. En azından kalabalık gözüksün de adamların gözü korksun. Zaten statümüz çok fazla. Baba bir dakika Gandalf gömdü şimdi. Bana. Ak yerine can aldı. Nasıl?
Güzel.
Geldi mi Hirola?
Geldi geldi götünde.
O zaman şu para, şunun bir parayı kes. Tam da rank alayım.
Param birinin statüsü açılacak Suat altı olduğunda.
Açtım Isengard'ı. Mancınık var içeride.
Kaç tane?
Kaç? 1, 2, 3.
Kuş var mı?
Furkan Knight'larla ya da aynen kuş da olur.
Kuşla geliyorum. Kuşla alayım ha.
Suat az geri çık, az geri çık. Kuş.
Sen çit çeksene Suat.
Dur dur. İşte aynen işte yapıştı.
Biraz geride kuşum ama geliyor.
Saruman 2.
Ama Rohan geldi ya. Ben Knight bir tabur sokup almaya çalışayım ama.
Geri çıkıyorum mancınık.
Ha.
Çık çık.
O Knight da alacağım ben o mancını.
Çok.
Çek la çek, tek mancınık getiriyor.
Erenli çek.
Aldım aldım kanka onu ben.
Erenli çek.
Solda iki tane mancınık var.
Ben o Gandhi'yi kitleyeceğim ben ha fight.
Ona da kuş deniyorum kanka. O mancınıklara da kuş deniyorum.
Bu işte ben.
Suat çek şu öndeki pike'larını.
Çektim çek.
Şimdi sağdan mancınık gelecek. Kahıldan geri çek.
Tamam iki mancınık da öldü.
Tamam gerek de kalmadı. Yapış şuna.
Başka macera yok ki.
Akkandi falan var ha.
Onu kitleyeceğim ben.
Ya kanka ak tek yiyecek.
Mancınık var orada.
Mancınık mı var? Bir tane
Aynen.
Kanka bir tane. Onu da çekersin.
yolladım.
Çek çek onu çek de.
Verdim ben azdırmayı.
Can attım Suat sana.
Niye attın lan? Daha fight'a başlamadık amına koyayım.
Can çok oğlum bizde.
Gandhi'yi kilitledim ben.
Şu mancına
Lan ölmedi bir mancınığı ya. Cana bak. Kuş geldi kanka.
Kanka Gandhi'yi siklet kilitlenmiş zaten.
Knight'lar sürüyor.
bir tane mancına
Kanka bir tabur okçunu şu mancına tıklat yeter ya.
Tamam ben aldım onu ya.
Ya da Furkan alıyor. Furkan alıyor.
Can var mı can?
Var. Orduyu canladım.
En arkada Gamling var Suat gördüysen.
Çevirdim ben de orayı.
Güzel.
Çektim gamını. Suat çektim.
Benim hayalete çekiyor. Knight'ları geldi.
Suat sen Knight'ları as. Ben ana kulesini alacağım okçuyla. Zaten Knight'lar da var.
Bak şimdi Isildur'un üçlük skill açıldı.
Güzel.
Ben şu arkayı komple yıkacağım. Suat sen sağ tarafa alsana, sağ taraf.
Dönecek o ordu.
Döndü. Çek ordusunu.
O. Urs kim lan?
Onların. Bir fear'ı yesin o.
Ya yeşillik attım oraya ya.
Can varsa şu benim orduyu canlasın.
Hatta ezdim bile o şeyi.
Tamam topum var. Şimdi löt yıkarsın. Şey Gondor.
Rohan'ı.
Rohan'da mancınık var hala lan. Çok okçusu yokken yine
Rohan. Ben tüm okçularımı getiriyorum ya. Kaleyi daha savunmuyorum.
Müslüm kuşun var mı?
Var var.
Kanka inin okçusu fazla yokken Allah o mancınığı.
Yürü iniyorum ha. En uzaktaki köşedeki indim. En uzak var ya.
Tamam ben en öndekine indim.
Sur dibinde.
Kanka mancını pompalayanı yıkayım.
O mancınıktan döndü mü ki ya? Knight'taydı en son.
Aynen içine bırakmamıştır bakayım.
Night'taydı en son ama.
Aynen. İçinde bir tane var.
Furkan neredesin?
Onu yıkıyoruz.
Furkan
Müslüm inemedik kardeş.
Amına koyayım teklediler.
Dur bakalım.
Ha Gondor'un kapıyı kırın, ben orayı yıkarım lan.
Aynen diyorum ya.
Oğlum Gondor'un kapı kırılırsa direkt 3 saniyede yıkılır. 3 saniyede.
Bak benden o kadar çok çıkıyor mu? Beni gümledir o.
Suat bomboş kaldın amına koyayım. Ben size biraz nak bırakıyorum.
İyi, Rohan seni gümledecek de kendini nasıl tutacak? Ben Rus basaydım lan.
Gümlemedim.
Ben Knight'ları o zaman Suat'ta tutuyorum.
Aha lan kapıyı açtı.
Ben Gandalf'ı Suat'a götürüyorum.
Bir geliştirme almış mı? Yok. Düz oldu.
Saruman önünde hero var. Eto. Şey Rohan var. Bu aynen Löte gidiyor.
Saruman yavaş.
Löte gidiyor. Lan benim hero'lar gidecek ama.
Suat hiç.
Eto geri dönsene.
Kanka tutun beni yık. Tamam burayı siz yıkın ben döneyim.
Eto'ya gidiyor.
Tamam. Eto sen dönme.
Eto'ya gidiyorlar.
Geri dönsün.
Ya dön dön Suat sen okçuyla dön. Ben Saruman'dan dönüyorum Rohan'a.
Benim lan baktı.
Nereye gidiyor la bu?
Kanka sana git bilmiyorum.
Başka birini yıkmayın.
Bir yere gidiyor.
Ne yapıyor lan bu?
Sana gidiyorlar Eto.
Geçsin.
Kuş alabilecek bir şeyimiz var mı?
Ay yok Eto'yu yıkamazlar ya. Ben gidiyorum komple şeyle. Falan benim attı falan birim var. Getiriyorum.
Helal lan hemen.
Ben komple Q'ladım Eto'ya geliyorum şu an.
Gel gel.
Bütün okçu kulelerini falan şey versene bu kuşa.
Suat Rohan'a gel. Saruman'a kapıyı tekle kırarım.
Lan bu ent mi
Kandiyi de
Neye verdi?
dikecek?
bilmiyorum.
Ne diyor bunlar?
Ben neye düştüm?
İkisini aynı.
Kuşa mı?
Onlar, lan şu an onlar kafa yedi farkında mısın?
Kanka bilmiyorum.
Tam falan benim bir alt olmadı amına koyayım. Lan Faramin alt olmadı mı yine? Furkan gel gel. Rohan'a Q'la. Atlarına.
Rohan'ı alırsa tabii.
Gir gir Müslüm gir Rohan'a gir.
Girdim girdim zaten.
Şöyle bir canladım orayı.
Şov yapalım. Canla.
Hero'larımız da var arada. Aa öldü amına.
Furkan evini bataksın. Evini takalım.
Arkala arkala Turan taktiği yap.
Aynen. Şu an taktiği yap.
Tamam. Arkaya geçiyorum. Gerçi içerideyim la ben hep. Adamın içindeyim.
Kim attı onu?
Bozuyorum.
Ben attım bata.
Bozdum.
Bozmuş.
Boz kanka tekrar boz.
Hero çekiyor lan.
Isildur'u kullan hemen.
Isildur geldi. Isildur'un skill'i yok.
Ay aman.
Dur dur Gandhi'yle ekleyeceğim.
Neyse Rohan. Hadi.
Abi gördüm videosunu gördüm. Çekiyorum o videoyu.
La canlı hayalet edecek lan.
Tamam.
Altı oldu öldü lan.
Gerek malı.
Heyecanladım.
Gandhi ile
Canla canla çabuk çabuk.
Kim öğrendiğinde çekiyor lan. Adam.
Abi dedik. Bitti.